Ee, öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ne mi yapıyoruz? Bugün sizinle beraber Counter Blox oynayacağım ama Counter Blox oynamadan önce birkaç şey açıklamak istiyorum. Birinci şey arkadaşlar, e, sağ tarafı birazcık kıstım, anlayabilirsiniz zaten. Yeni bir uygulama buldum. iki saattir falan toplam e, şey arıyorum. E, yer arıyorum. Ne yer arıyorum yani, uygulama arıyorum. Bandicam buldum. Bandicam'ı back bug'la e, sınırını şey yapanlar, yani hile deniliyor mu bilmem. Bug değil ama. Bir uygulama sayesinde sınırsıza çıkarmış işte adam. Şu an videoda olduğum için zaten aşırı donuyor. Bandicam dondurmadım. E, e, öyle bir uygulama bulmuş ve ben onu kullandım. Şu, kullanmaya çalıştım. Ve yaklaşık iki saattir falan deniyorum. Olmadı. Yeni bir uygulama aramaya çalıştım. on dakikadan kısa veya uzun olduğunu bilmiyorum bu uygulamanın. on dakika sınırı yoktur diye denedim. on dakika sınırı yoksa zaten ben bu videoyu atmışımdır. Bunu bilin. Ama aşırı donuyor söyleyeyim. Akşam babam falan geldi. Yani sırf o yüzden donuyor bilin yani. Şimdi başlayalım. Uzun süredir oynamıyorum. Ya da adamlarda lag vardır diyeceğim ama daha saat kat adamlar atlamış. Okey. Abi gördüm. Ah, hayır. Çok güzel vurdu bu arada. Dediğim gibi iki saat falandır uğraşıyorum. Umarım olmuştur. Yazı bir yerden falan çıkmıyordur. Ee, videoda bir ses sıkıntım falan yoktur. Umarım. Varsa cidden çok sıkıntı olacak. Arkadaşlar zaten şu an benim videoyu girişimden de anlayabilirsiniz. Ben videoyu mesela saat yirmide çekip yirmi birde yollayacaktım. Sonra işte on dakika sınırı var diye Counter Blox atamıyordum. iki saat ben böyle aradım, aradım, bulamadım. Şu an zaten o yüzden morsuz, moralsiz girdim. Ee, umarım bu sizin, bu benim videoma etki etmez. Bugünlük böyle olsun. Sonraki günlerde öyle olmaz. Bugünlük böyle olsun arkadaşlar ya. Cidden moralim sıfır oldu. Bu hele olmazsa zaten bugün video çekmeyeceğim. Yarın full arayacağım falan ya da bu akşam sabahlarım aramayı ararken. Yani cidden çok sıkıntı şeyler var ya. Okey. Zaten donuyor. Benim birazcık daha sıkıntımı arttırır donması. Okey.
B kurduk. B'ye gideceğim şimdi. Bizim adama burada sıkıntı. Aa, o da ölse zaten. Helal. Not afk. Afk. Zaten bug'ımı anlayabilirsiniz. Daha kanıtlayamam bug'ımın ne kadar olduğunu. Işınlanıyorlar. Sadece ben kendim ışınlamıyor. Oh, aşırı. Şu an ya uygulamadansa değiştireceğim. Umarım uygulamadan değildir. Yani beş tane uygulama gösteriyordu sonuçta. Diğerlerine bakalım. Çok donuyor çünkü. Ya umarım akşam olduğundan dolayıdır. Sabah bir tane daha çekerim. Sıkıntı yok. Bunu gönderecek miyim? Göndereceğim. Şimdi şöyle bug'la inelim yavaş yavaş. Okey. Bu arada benim scout oynayışımı bilen bilir aga. Scout oynuyorsam hiç kimse oynayamaz beni. Aga çok lag var ya. Uf, yemin ediyorum böyle oynanmaz aga. Yani ya, ya uygulamayı değiştireceğim ya uygulamayı bir bakayım on dakikasında var mı yok mu? Varsa da umarım akşamdan donuyordur. Akşamdan dolayı ya da videodan dolayıdır. Amin yani yemin ediyorum ki ben bu, bu bug'la oynayamam. Video çekemem hele. Yani Valorant'ta ışınlandığımı düşünüyorum şu an. Uf. Ya aga şu an bende F P S drop'u olmasa bu arada ben rahat alırım onları, anladın mı? Full F P S'ten gittim ben orada. Bak bana noob diyorlar yani, anladın mı? Bu da benim sinirimi bozar. Sinirim bozulmaz oyunlara çok ama böyle bana noob falan derler. Sırf internetimden dolayı kaybederim. Aşırı sinirim bozulur. Of, hasarımı yine aldım ya. Lan. Oğlum beni görmemişlerdir amin. Çünkü şu an burayı kesiyorum. Baba baba şu bug'a bak. Aga şu bug'a bak ya.
Baba baba baba, adamlar ışınlanıyor. Bak. Sinirim bozulmayacak. Abi um alırsın amin. Hele şükür. Okey be. Şöyle bir rahat yani. UFO bayoneti sevmiyorum. Ben karambitçiyim. Elimdeki silahtan bıçaktan ne bilirsiniz. Uf. Hay o flash atan elinin ayarını. Baba baba baba. Aga komple lag'dan gidiyorum şu an. Lag'la da ölmüyorum ya. Bak lag olmasa yemin ediyorum üçünü de orada Y S'yi çaktım. Üçüne de Y S'yi orada çakmışımdır. Ama lag var ve bu lag benim sinirimi bozuyor. Yemin ediyorum bak. Ki normalde hiç böyle değilim. Oyunları sinirim bozulmaz. Çıldırmam. Lag olmadıkça takin yani. Böyle adama elinin emeğiyle kestiyse ve bana noob falan de derse ben bir şey demem ama lagım varsa noob derse yemin ediyorum ki çıldırırım ve şu an bana bunu yapıyorlar. Ama video için sakin kalacağım. Umarım kalabilirim. Um yani. Zaten şu an o salak mı lan bu? Ee, B A V P Nice. Just. Aha, ölmüyor. Ne güzel işte oğlum ya. Ee, Inferno'yu seçeyim. Inferno'yu seçmeyecekler. Aa bizim bu yer. Bu yer varken hiç kimse seçmez Inferno'yu oğlum. on beş şimdi yirmi ol yirmi beş olacak. Ee, şu an aynen. Şöyle stick yapalım da. Hmm, okey. Ee, arkadaşım falan yazıyor alttan, onlara bakıyorum. Sessiz kaldıysam büyük ihtimalle onlara bakıyorumdur. Şu an lag'a alıştım bir tık.
Ama neyse iyiydi ama. Sinirlenmeyeceğim bu kadar bu sefer. Hadi bakayım. Adam doğduğu gibi kesiyor herkesi ya. Aa, okey. A W P taraması geçmiş buraya. Artık onlar oradan geçemez. Sağdan gelen hariç. Evet. İşte dediğim bug da bu zaten. Aynen seri çekiyorum hızlıca ki daha rahat olayım. Yani millet böyle şey yapar, bekler. Ben beklemiyorum. Uuu, onu atamadım galiba, olsun. Şu an hiç kimseyi görmedim. Okey. Abi cloak var. Ben de U S P olsa U S P ile yukarı kalkıyor kanka. Cidden. U S P olsa da bir şey yapamam. Adamın elindeki Rainbow Butch mıydı, bana mı öyle geldi? Um, umarım Rainbow Butch değildir. Bana onu sundular. Ama bug'dan dolayı kabul edemedim. Neyse. Oo, Frost'u buldu. Bomba B'de kuruldu. Bak şu bıç. Aga görüyor musun bıçı? En sadece bir siyah bıç varsa o da budur. Patladı. Okey, canı sağ olsun. Bak bende bunun şeyi vardı. Gut Knife'ı. Ama hiç güzel değildi. Öyle diyeyim size, Gut Knife'ı güzel değildi. Aga. Aga scout desenim yok, çıkaramadım. Seri bu arada şöyle taktım mı direkt serice yapabilirim. Vurdum bir tane. Baksana oğlum, hepsine vurmuşum. Ah be. Aga hepsini beat koyuyorum aynen. Tık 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 tık. O da üç H P'ydi. Ee, Ogu Russell Russell elli beş H P.
Nice. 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 Okey, şu an on dakikayı geçtim galiba ve hala durmadı. Güzel. Bu test başarılı. Artık buradan video çekeceğim ama bazen donuyor. Donma geçti şu an. Büyük ihtimalle dediğim gibi e, internetimle alakalıdır. Şimdi bu maçta bitsin. Uzun olsun bari ilk ilk şeyli videomuz. Abi öleceğim burada. <laughs> yirmi beş H P. Abi havada üç shot. Nice. Adam iyi vurdu bu arada. on beş nasıl hala ya? Diğer videoları da uzun süre çekebileceğim. on dakika sınırımı geçmişim. Böyle yirmi dakikalık saracak oyunlar olursa falan diyeyim, böyle hikaye tarzı falan oyunlar bulursam Roblox'ta takibim çok bulunmaz. Valorant videosu çekerim bir tane. Başka ne çekerim bilmiyorum. Yani zaten oynadığım şeyler çekerim. Mesela Rugol kasma oyunu falan diye kasma şeyler. Ee, nasıl kasıyorum, konuşma, yayın. Yayın bu arada benim açmak istediğim en büyük şey. Ve yayın açacağım. Bilin. Yayın açacağım. Ee, YouTube yayın açmayı bulacağım, açacağım ama böyle yüz yüz elli takipçi oldum mu? Efendim? Bir dakika. Bir dakika. Baktım. Kusura bakmayın. Sakin, burayı kesemeyeceğim, kesmeyi bilmiyorum. Durdurma da yok. O yüzden bir tık sıkıntı oldu ama olsun. Aa, iki kill'le nasıl birinciyim lan ben? <laughs> Skor mantığından daha öndeyim. Vay anasını sayın seyirciler. Mid geçecekler gibi. Mid geçtiler gibi. Okey. Denedim bir tane. Uy. Okey.
<laughs> Bıçladım. <laughs> X'te. Abi. <laughs> Yemin ediyorum böyle bir bıçağı. Kendimizi kör ettim. Yazık kafama ya. Aga kendimizi kör edecek kadar mı ya? Kötüyüm. Okey, temiz. Bu arada temiz deyip baktığıma geçtiğime bakmayın. Bakın A kurmuş çünkü adamlar. Tam B değiller şu an. Okey, koydum bir et. Oh! İkisini de almam yok muydu o tak tak diye. Neyse, helal olsun, yemin ediyorum ki helal olsun, iyi oynadılar. E, şimdi diye, benim oradaki şovumdan sonra zaten oyunu sanki en iyisiymişim gibi hissetmeye başladım. O yüzden her şeyi yapabileceğimmiş gibi hissediyorum. Bu da iyi oynayış hissiyatı. Yazık kafama ya, yemin ediyorum ki yazık kafama. Okey. Oğlum iki yedi yedi yalnız iki yediden sonra öldü. Ya hızlı taradım ya da bug oldu. Okey. Lan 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 lan. Mermi değiştirmesem alıyorum biliyor musun? Mermi değiştirmesem alıyorum. Neyse bu maç bitsin. İki maçlık bir video olsun. Uzun oldu bir tık ama olsun. Eğlendim yani. Dediğim her zaman tekrarlıyorum. Ee, bu videodan birazcık takipçi kazanabilirsem, yani birazcık izlenirse böyle bir yüz falan, onlar da beni takip ederse yayın açmaya başlayacağım. Şimdi canı kola çekenler için özür dilerim ya da su falan. Çünkü şu an kola sesi geliyor olabilir ama farklı şeyler var. Yani işte anladınız siz, farklı bir asitli içecek. Benim doğum günümde doğum günümden kalanları erzaklıyorum. <laughs> Şimdi uy helal olsun. Yazalım ki nice. Bu arada ya adamlar kötü ya da ben iyi oynamaya başlamışım. Çünkü o bıçağı hiç kimse yemez. Scout oynayışım zaten benim ayrı bir şey kanka. Oraya hiç kimse girmesin. Ben orada ciddiyimdir birazcık. O konudayken. Eğer yani ben bir antumda böyle şey alıyorsam. Okey. Geç. O flash'ı ardından atan şahıs. Yazık kafana ya. Atamadım.
Ben önüme çıkanı Deagle Show yapamam. Aha. Okey, öldün, çık. Oy. Şimdi şöyle yapacağım. Birazcık smoklamamız lazım. Tam temiz. Aga bu arada bu iki bin beş yüz wall e, wall'la değerleniyor ve yani değeri farklı bir şey diyeyim size. Aşırı iyi diyeyim size ya. Kısacası. Epey değerli bir şey yani. Körler şu an onlar. Ama çok hızlı rushlayan bir takım değiller o yüzden. Ölmen lazım Uğur. Ogur öl Ogur. Ogur. Aga olayın döndüğü yerde yokum. Ya bir asist bile alamadım. Hadi K. K S bile alamadım. Şimdi bazen hile olduğumu düşününce daha iyi oynuyorum. Çok saçma geliyor olabilir ama hile gibi olduğumu düşündüm mü hile gibi oynuyormuş gibi hissediyorum. Mesela al sana hile aga. De ölüyormuş bir de o bombayı. Nice nice. Yemin ediyorum bir şey demiyorum başka. Ya oğlum bak benim M dördü almaya gitmeyin. İyi ki ölmedi var ya, ben öldü sandım. Korktum. Niye? K P bas. Fransız server geldi galiba denk. Scout oynayalım. Tecim yok ya. Tek birazcık değerli bir şey oluyor bazen. Okey körler. Geçtim geçtim geçtim. Şimdi şunu şöyle yapıp bunu da böyle atarsam. Ve şimdi nasıl tutuyor bomba? Puf. Yere. Ay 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 ay. Yemin ediyorum on altı tane takla attım. İyi oynadı bu arada. Çok iyi oynadı Meto. Yemin ediyorum helal olsun ya Meto. Tuttur hemen, bu ne? Şunu tutturmam lazım. Ha attım. Okey, oraya smoke attım. Buraya flash attım. Flash girdi.
Ya aga M dört. Kafaya tek atan bir silah değil. Adam bir gözle bir yere atmış. Bu arada comeback atarlar mı? Atarlar. İsterlerse atarlar bro. Uzatmasalar yani. on beş bin on beş volem var. Şu on, on, on blade verecek. on blade'den artı bu maçı kazanırsak ayrı bir on blade verecek. kırk beş volej. Ya bu çıkmak için size yani bu oyunda kasa olarak imgage'i tercih ediyorum. Imgage'den çıkma ihtimali daha fazla. Legendary'e bakmayın öyle biler dediğine. Daha fazla çıkma ihtimali dediğim kadarıyla bildiğim kadarıyla. Okey ya, P iki yüz elli falan da sen istemem. Başladı mı? Oo, scout istiyorlar. Umarım tutmuştur, amin. Şimdi şöyle bombaların hepsini saydırdım. Okey, körler. Benim zaten refleks diyor. Aaaa! Aga adam boşa uzatıyor şu an. Yemin ediyorum ki bu. Boş gereksiz uzatma yani, alamazsın. Maça geç oğlum, niye boş yapıyorsun? Lan mermim bitmiş. Salak. <laughs> Boşa uzatıyorsunuz şu an ya. Ya salın oğlum, baba karşıya geçen var. Aga salın. Salmıyorlar da ya şerefsiz yine. Aga silahım olmadığı için oynayamıyorum da. Bu takım da M dört A bir çekiyor zaten. Bu da beni ayrı bir derde sokuyor yani. Ne derdi diyeceksiniz? Okey, koydum bir tane. Okey. Okey. Uy, koydum bir. Okey, arkalamış. Ya tekle de vuramazsın oradan Ed ya. Ne? Tekle de vuramazsın aga. Anladı yapamayacağını baba. Şu an mid geçtiğinizin farkında bile değil. Okey okey. Şu an buç dolaşması.
Görmedi. İkisi de. İkisi de. Görmediler birbirlerini. Arka arkaya sırt sırta verdiler süper ikili gibi. Hadi gülmekten öleceğim. Aga şu an lag'tan hiçbir şey olmuyor. Herkese vurdum neredeyse. Bak doksan vurmuşum adama, ölmemiş. Bak sen şu Allah'ın işine. Left. Cry. Cry. Left. A. A. Space. Yes. Mid. A. Cry. Left. A. Nice. Aga birazcık şöyle yapayım da. Birazcık şerefsizlik yaptım senin. Başka türlü yenemeyiz. Verdi mi bu arada? kırk beş oldu mu? yirmi beş oldu. Birazcık kalmış. Neyse. O zaman şöyle bir bitiriş yapalım. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Artık on dakikadan fazla videolar çekeceğim. Görüşürüz. Umarım yazı yoktur. Ee, bye.